Biz genelde şöyle düşünüyoruz. Hani çocuklarımız sanki bize benzeyecek gibi, bizim istediğimiz şekilde yaşayabilecek, istediğimiz mesleği seçebilecek veya bizden çok farklı değerleri olmayacak gibi düşünebiliyoruz. Halbuki öyle değil. Yani onlar tamamen bizimle aynı olmak durumunda değiller, farklı bireyler. O anlamda onların bu farklılıklarını bizim kabul etmemiz gerekiyor ve bunun için de onları suçlamamamız gerekiyor. Kendilerini ifade etmelerine izin vermemiz gerekiyor. Biz ebeveynler yine toplumsal olarak çok nasihat etmeyi seviyoruz. Hatta benim birçok danışanım şöyle diyor. Fazilet abla, babam diyor ki bizim zamanımızda biz bu kadar rahat değildik veya annem diyor ki bizim zamanımızda işte biz annemize yardım ederdik, çamaşır yıkardık vesaire. İnanın onlar bundan hiçbir şekilde etkilenmiyorlar. Yani sizin zamanınız farklı, onların zamanları farklı. O yüzden hem onların içerisindeki yaşadığı bu kültürel yapıyı tanımak önemliyken sürekli kendinizden bahsetmek, kendinizi onlarla kıyaslamak gibi sözlerin bir faydası olmayacak, aranızı açacaktır. O yüzden böyle bilgili yaklaşmak, daha esnek yaklaşmak, daha anlayışlı yaklaşmak gerekiyor onları anlayabilmemiz için.